Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi geceler. Bugün e, ülkemizde insanların neden yanlış formüle edilen ilaçlar yüzünden öldükleri ile ilgili bir video yapmak istiyorum. Yani Türkiye'de üretilip de yanlış formüle edilen ilaçlar ve bu ilaçlar yıllardır var bu ülkede. Kodeinden yola çıkalım. Kodeinin yanındaki formülasyonu yanlış. Sağlık Bakanlığı'nın devreye girip promet, kodein artı prometa, prometazineyi getirmesi lazım. Çünkü kodein çok ağır bir ilaçtır. Opioid'tur, morfin türevidir. Öldürür. Öldürmemesi için yanında da bir ilaca ihtiyaç vardır. Antihistaminik bir ilaca. H bir reseptörlerini bloke eden, adrenoseptör blokajı yapan, H bir blokajı yapan bir ilaca ihtiyaç vardır. Fakat bizim ülkemiz kendim üreteceğim kafasına girdiği için insanların ölümüne sebep olmaktadır.